Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, yapılışı kolay, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için birkaç sıradan oluşan haroşa bir lastik hazırladım. İlmek sayımız altı ve altının katlarından oluşmaktadır. Artı bir ilmek ilave ettim. Şimdi lastiğimi ördüm, örgümün ön yüzündeyim. Ana rengimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım ve sıra sonuna kadar birinci sırada örgünün ön yüzünden ilmeklerimizin tamamını bir sıra şeklinde düz örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örüp tamamlayalım. Ön yüzden bir sıra düz ördükten sonra örgümün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sırada arka yüzden ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim ve sıramızı tamamlayalım. Örgümün üçüncü sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir sıra daha ön yüzden ilmeklerimizi baştan sona kadar düz örelim. Bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Son sırada arka yüzden bütün ilmeklerimizi baştan sona kadar ters olarak örelim. Toplamda dört sıra örmüş oluyoruz. Ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters olmak üzere toplam dört sıra. Şimdi bu sıramızda da ilmeklerimizin tamamını ters örelim. Sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıramızda da arka yüzden ters ördük, tamamladık. Şimdi dört sıra ördük ve burada renk değişikliği yapıyoruz. Toplamda dediğim gibi iki sıra ön yüzden düz, iki sıra da arka yüzden ters ördük. Şimdi bir diğer rengimi kenarda diğer ipimle birleştirdim. Beşinci sıradayım. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Ve sıra sonuna kadar ön yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Modelin beşinci sırası, ön yüzündeyim. Rengimizi değiştirdik ve sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi ben düz olarak örüyorum. Bu şekilde bir görüntümüz çıktı. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. altıncı sırasındayım. Burada tam tersini yapıyoruz. Ön yüzden ilmekleri hep ters, arka yüzden de ilmekleri düz örüyoruz. Şimdi kenar ilmeğini aldıktan sonra arka yüzden ilmeklerimizi baştan sona kadar düz örelim. Burası örgümüzün arka yüzü. Ön yüzden haroşa olarak görünmesi için tam tersini yapıyoruz. Son kenar ilmeğimi de içten dışa doğru düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bakın böyle haroşamız oluşmuş oldu. Kenar ilmeğini aldım ve yine ön yüzden ilmeklerimi ters örüyorum. Renk değiştirdiğimiz zaman bu bölümde ön yüzden ilmekler hep ters, arka yüzden de düz olarak örülecek. Evet, bu sıramızı ters olarak ilmeklerimizi örüp tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. İlmeklerimi ters ördüm. Şimdi son sırasındayım. Her renkle dört sıra şeklinde örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve yine arka yüzden ilmeklerimi düz örüyorum.
Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, ben sıramı tamamladım. Arka yüzden de ilmeklerimizi düz ördük. Toplamda dört sırada kahverengi ipimizle örmüş olduk. Ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Şimdi tekrar bu kahve ipimi bırakıyorum. Alttan açık olan renkli ipimi aldım. Şimdi artık modeli şekillendirmeye başlıyoruz. Ve ikinci modelin de zeminini hazırlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki, yönleri farklı olduğu için o yüzden alış şeklim farklı olabilir. Düz örüyorum. üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördüm. Yani kenar ilmeği ile birlikte altı tane ilmeğimi örmüş oldum. Kenar ilmeğimi saymıyorum. iki, dört, beş ilmek ördüm. altıncı ilmeğe geldiğim zaman aşağıya doğru iniyorum. Şurada görmüş olduğunuz açık renkli haroşa olan ilmeğin tam alt boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Ve bu ilmeği sol şişime bırakıyorum. Arkasındaki ilmekle birlikte bunu düz olarak ördüm ve yine ilmek sayım aynı oldu. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. altıncı ilmeğe geldiğim zaman yine aşağıya doğru iniyorum. Şu açık renkli haroşanın alt bölümünden, şu boşluktan bir tane ilmek alıyorum. Çıkarttığım bu ilmeği sol şişime tekrar bırakıyorum. Arkasındaki kahverengi ilmeğimle birlikte ikisini düz olarak örüp yine ilmek sayımı aynı sayıya getirmiş oluyorum. Devamında tekrar beş ilmek düz, bir, iki, üç, dört ve beş. beş düz, altıncı ilmeğe geldim. Aşağıya doğru iniyorum. Açık olan haroşa ilmeğin altından bir ilmek aldım. Sol şişimi bıraktım. Arkasındaki kahverengi ilmekle birlikte düz olarak ördüm. Kalan diğer ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördükten sonra kenar ilmeğimi de içten dışa doğru düz ördüm ve sıramı tamamladım. Bu şekilde modeli şekillendirmiş olduk. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlk sırada yaptığımız gibi düz ve ters örgülerimizi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüyorum.
Bu sıramızda ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Arka yüzden de bir sıra ters ördük. Modelimin ön yüzüne geliyorum. on birinci sırası, kenar ilmeğimi alıyorum. Ön yüzden tekrar bir sıra ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sıramızı da tamamlayalım. İlmeklerimizi düz ördük. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. on ikinci sıra. Kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sonrasında bir diğer model için renk değişikliği yapacağız. Şimdi sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örelim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Düz ve ters örgülerimizi de dört sıra şeklinde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar burada kahverengi ipimi alıyorum. Bir sonraki modelimizi kurmaya başlayacağız. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi tekrar burada örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ön yüzden ters olarak öreceğiz. Şöyle tekrar ilmeğimizi alalım. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi bir sıra şeklinde ters örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Koyu renkli ipimizde de bir sıra ön yüzden ters ördük. Örgümüzün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra arka yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Koyu ipime geçtiğim zaman tam tersini yapıyoruz. Ön yüzden ters, arka yüzden de ilmeklerimiz hep düz örülecek. Sıramızı tamamlayıp gelelim. Arka yüzden bir sıra düz ördük. Tekrar modelin ön yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir sıra ters örüyoruz. Kahverengi ipimizde üçüncü sırası bu. Dediğim gibi her bir renk ile toplamda dört sıra örüyoruz.
Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Dördüncü sırayı da kahve ipimizle tamamlıyoruz. Sonrasında yine modelimize şekil veriyoruz. Kaydırmalı bir model olduğu için sadece kenardaki ilmek sayılarında değişiklik yapacağız. Devamı zaten aynı şekilde ilerleyecek. Şimdi bu sıramızda da ilmeklerimizi düz örelim ve tamamlayalım. Modelimin ön yüzüne geldim. dört sıra ördük. Şimdi kahverengi ipimi bırakıyorum. Tekrar açık olan renkteki ipimi aldım. Kenarlarda ilmek sayısında değişiklik, değişiklik yapacağız. Kaydırmalı bir model. Kenar ilmeğimi ördükten sonra arkasından iki ilmek düz örüyorum. İlk modelde beş ilmek düz örmüştük. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek düz. Sonraki, yani kenar ilmeğini saymazsam üçüncü ilmeğin altına iniyorum. Açık renkli olan haroşa ilmeğin altından bir ilmek çıkarttım. Sol şişime tekrar bırakıyorum. Arkasındaki ilmekle birlikte ikisini kestim ve düz ördüm. Burası yarım model olacak. Diğer modeller için de bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum. beş düzden sonra bir alt sıradaki modelin tam ortasına denk geliyor. Buradaki ilmeğimizin hemen altından bir tane ilmek çıkartıyorum. Şişime bıraktım. Arkasındaki kahve ilmekle birlikte düz ördüm. Ve yine örme şekli aynı. beş düz, iki, üç, dört, beş. altıncı ilmeğe geldiğimiz zaman aşağıya iniyoruz. Bir ilmek çıkarttık. Tekrar şişime bırakıyorum. Düz olarak ördüm. beş ilmek düz, iki, üç, dört, beş. altıncı ilmeğe geldiğim zaman aşağıya kadar indim. Bir ilmek çıkarttım. Sol şişimi bırakıyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Burada son modele dahil olan iki düz ve bir de kenar ilmeğim. Evet, bir sonraki modelimizi de bu şekilde şekillendirdik. Bir tam bir yarım olarak modelimiz devam ediyor. Yine bu aradaki e, düz ve ters örgülerimizi yapıyoruz. Modelin arka yüzüne geldiğimiz zaman şekillendirdiğimiz sıra birinci sıra oluyor. Devamında üç sıra daha örüyoruz. Arka yüzden Bir sıra daha düz öreceğim. Ön yüz, pardon ters öreceğim. Ön yüze geldiğim zaman düz, tekrar bir sıra daha ters ördükten sonra toplam dört sıraya tamamlamış olacağım. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben sizlere iki model üzerinden anlatımımı yapmaya çalıştım. Bu modeli de sizlere fikir olması için bir yeleğin, bir hırkanın ön parçası olarak düşünerek hazırladım. Kenarlara da altı ilmekten oluşan, e, kenar patı ekledim. Haroşadan ördüm lastiklerimi. Şöyle arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de kabartmalı, güzel, temiz bir görüntüsü var. İster çocuk örgülerinde, isterseniz de kendiniz için yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Kız çocuklarına da erkek çocuklarına da yakışacak bir örgü modeli. Kendinize göre renklerinizi hazırlayarak yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.